Bu lenf düğümünden alınan bir kesit. Şimdi önce bir beni dinleyin. Şimdi bu lenf düğümü derste size anlattığım gibi korteks ve medulladan oluşmasına rağmen alınan bu preparatta lenf düğümünün sadece korteksi görünüyor ve kesit derine gitmediği için medulla çıkmamış. Bu nedenle o zaman bilgilerinize bakın. Şurası kapsüla, şurası subkapsüler sinüse ait olan, marginal sinüse ait olan kesit. Şurada da korteksteki lenfatik follikülleri görüyoruz germinal merkezleriyle birlikte. Lenfatik folliküller biliyorsunuz neydi? B bağımlı bölgelerde, interfolliküler alanlar yani folliküllerin arası alan, alanlarda da daha ziyade T lenfositlerin bulunduğu bölgelerde. Ama derin korteksi veya diğer şeyleri burada göremiyoruz. Çünkü bu şeyden e, preparat korteksten alınmış. Biraz daha içe doğru gidersek yine aynı manzarayla karşılaşıyoruz. Çünkü lenf follikülleri çok hakim. Burada son derece hakim. Ee, şu bölgede follikülleri görüyoruz. Şunlar trabekülalar. Trabekülalar yani bağ dokusu bölmeleri, pembe boyanmış olanlar ki bunların arasında sinüsler olması lazım. Onlar da çok iyi görünmüyor. Demek ki follikülleri görüyoruz. Bağ dokusu trabekülasını görüyoruz. Kapsülayı görüyoruz. Evet, burada da yine aynı şey. Ee, bir trabeküla. Trabeküla ilerliyor. Trabekülanın etrafındaki sinüsler şöyle görünüyor. Ve şurada çok az miktarda medulladan geçmiş bir kesit var. Medulla kordonlarına benziyor. Ama overall olarak baktığımız zaman lenf folliküllerini, trabekülaları, kapsülü ve onu görüyoruz. Başka burada bir şey göremiyoruz. Ancak ben sınav, e, pratik sınavda bu preparatlar yeterli olmadığı için ve dalağı da görmediğiniz için böyle şey mi? Hı? Hı. Bu nedenle e, bu e, laboratuvara ve ilişkin olarak ben size şeyler soracağım. Yani PowerPoint'lerden veya kitaplardan slaytlar soracağım size. Burası giderek daha da kötü olmaya başladı. Çünkü hiç
Abi renkler farklı mı bana mı öyle? Bildiğin daha kaliteli.
Biraz netleştirelim mi? Şöyle geçiyoruz. Şimdi dışta kapsülası e, biliyorsunuz e, tonsilin var. Ancak burada bu tonsilla palatina olduğu için mutlaka bir bölümünde ağız boşluğunun çok katlı yassı epiteliyle çevrelenmiş olması gerekir. Evet, orası da burası. Bakın şurada ağız boşluğunun çok katlı yassı epitelini görüyoruz. Şurası çok katlı yassı epitel. Bunun altında ince bir bağ dokusu ve bundan sonra da şeyler geliyor. Lenfatik doku, foliküller geliyor. Şurası da büyük bir ihtimalle burada epitel devamlı olduğu için tonsilin kripti, ama şurada da epitel olması lazım bu kriptin içinde. Fakat ne olmuş? Burası suda filan erimiş çünkü şuraya kadar devam ediyor. Bu bir fiksasyon hatası olmadığı epitelin devam etmesinden anlaşılıyor. Anlatabiliyor muyum? Kripta orası da. Ee, ve tonsilla palatina bildiğiniz gibi e, mukozaya ait lenfatik dokuda bulunan e, lenf folliküllerinden ve e, interfoliküler lenfatik dokudan oluşmuş bir yapı gösteriyor. Ve e, burada bir başka immünglobulin sentezleniyor. Buna ne diyorduk? İmmünglobulin neydi?
G.
Sekretuar immünglobulin neydi?
A.
Ha? Hı? Evet, çok güzel. Şimdi lenfatik organların hepsi birbirine çok benzediği için burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Burada baktığınızda şimdi burada timustan küçük büyütmeyle lobülüsleri görüyoruz. Timik lobülüsleri bakın. Şu bağ dokusu, şunun her biri bir lobülüs. Şurası lobülüsün korteksi, şurası da medullası. Burada yine medullaya ait, yine korteks bakın. Kesidin geçişine göre korteks çok fazla geçmiş, medullalar ayrı ayrı. Ancak medüller devamlılık var buralarda. Medullalar birbirleriyle devam eder. Burası lenfositlerin olgunlaştığı bölge. Şurada da yine yine aynı yapıyı görüyoruz. Yani şu, şu starry sky dediğimiz şu appearance, şu beyaz beyaz noktalarda burada yer alan makrofajları gösteriyor. Çünkü çok fazla miktarda masif bir hücre ölümü var. Ne dedik? Timusta olgunlaşan lenfositlerin ancak yüzde ikisi kana karışacak olgunluğa erişir. Bu nedenle geri kalanı
Kaça bu? yirmiye mi hocam?
Hı. yirmiye de alabilirsin.
Şey yapsam. Yok yok, o şey o ışıktan değil bence, alan alan zoom oldu.
Işığı kısalım.
Tamam, şey, ışığı kıs.
Benden düştü. Benden düştü.
Şimdi burada bir özel bir yapı var. Timustaki e, retiküler hücrelerin birbiri üzerine yığılarak soğan zarı gibi oluşturduğu özel yapılar var. Bunlara ne diyoruz?
Hangisi?
Şunlara
Söyleyin çocuklar.
hasal cismi.
Aslan Korpus.
Burada bir hasal cismi görüyoruz. Burada başka yönden geçmiş bir hasal cismi. Timik medullaya özgü hasal cisimleri. O nedenle timusa bakarken mutlaka hasal cisimlerini göreceğiz. Burada bir bakın, bir başka hasal cismi daha var. Şu da bir hasal cismi. Evet. Yani timusta göreceğiniz, demek ki timusta neleri gördünüz? Hem korteksi gördünüz, hem medullayı gördünüz. Ondan sonra hasal cisimlerini gördünüz ve timusa özgü hasal cisimleri, medullada bulunan yapılar. Ondan sonra e, burada kapsülayı gördünüz, timik lobülleri gördünüz, korteksi, medullayı gördünüz. Okey? Bas.
Bitti. Şöyle.
Aman şuradan çeviriyorum.
Dur hocam.
Sistem zaten kötü.
Alandayız şu an.
Alanda mıyız?
Biraz ama ortalayalım.
Ben bir Evet, şimdi burada e, mukoza ile ilişkili lenfatik doku var dedim. Ne dedim size? Mukoza ile ilişkili lenfatik doku insan organizmasındaki en yaygın lenfatik doku. Tonsiller de bu grup içinde mütalaa edilir. Ancak ileumda bu lenfatik doku, lenfatik doku ince bağırsaktan kalın bağırsağa doğru gittikçe artar. İleumda dediğimiz ince bağırsağın son bölümünde, yani şurada, bakın şurası bağırsak epiteli. İleumda böyle Peyer plakları denilen lenfatik folliküllerin topluluğu görülür. O zaman neyi gördük burada? Peyer plaklarını gördük. İleumdan alınmış bir kesit ve burada Peyer plakları. Burayı göreceksiniz. Şurayı daha sonra inceleyeceksiniz siz, bu e, bağırsağın epiteli ve şurası da bağırsağın lümeni.
Şimdi e, şey e, buraya dalak kesidini koymadım çünkü dalak preparatı çok kötü. Boşu boşuna vakit kaybetmeyeyim dedim. Ancak lenfatik sistem için söylüyorum. Ben size PowerPoint'te anlattığım, görmediğiniz slaytlarda ne yapalım? Bir dalak resmini koyarım histolojik olarak. Burası red pulp mı, white pulp mı? Kırmızı pulpa mı, beyaz pulpa mı? Veya folikülün ortasında bir damar gösteririm. Ne diyeceğim buna, bu damarın adına? Ne diyeceksiniz dalaktaki lenf folikülünün ortasında ama folikül olgunlaşması sürecinde pasif olarak perifere itilen, adı orta damar olan bu damarın adı ne? Arteria centralis. Bu nedenle bilin ki ben pratik sınavda bu soruları da soracağım. Her şey tamam, anlaşıldı.